Herkese merhaba, yeni bir videoda tekrardan birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz efendim. E, bugünkü videomuzda e, geliştirdiğim bir konsept üzerinden gideceğiz. Ben bir parçaya üç kombin adlı bir konsept oluşturdum YouTube kanalım için. Bugün de onun ilk videosunu yayınlıyor olacağız. Çekiyor olacağız daha doğrusu. Ben genellikle alışveriş yaparken aldığım parçaların her zaman ne kadar farklı şekillerde kombinlenebildiğine çok dikkat ediyorum aslında ve buna yönelik alışverişlerimi yapmaya çalışıyorum. Çünkü hiçbirimiz aslında bir parçayı sadece bir kere giymek ya da her gün tamamen farklı parçalar giymek istemeyiz herhalde. Yani böyle bir şey de çok mümkün değil. Böyle olsaydı moda dediğimiz şey zaten bence bir sanat dalı olmazdı. Çünkü ben modayı açıkçası biraz öyle görüyorum. Ne kadar farklı şekillerde kombinleyebiliyorsak, sıra dışı şeyler oluşturabiliyorsak aslında bir parça o kadar daha değerli oluyor bana göre. O sebeple de bu fikirden ve bu yaşam tarzından yola çıkarak böyle bir konsept geliştirdim. Her hafta seçtiğim bir parçayla üç kombin oluşturacağım. Bu bir parça bazen bir tişört olabilir, bir pantolon olabilir, bazen bir ayakkabı olabilir, bazen bir takı olabilir. Ama böyle seçtiğim kritik, star parça dediğimiz bir parçayı seçip onun üzerinden yola çıkmak istiyorum. İlk bir parçaya üç kombin videom için seçtiğim parçam sezonun en trend parçalarından olan culotte diye yazılan bu kısa bol paça pantolonlar. E, bu parçalar gerçekten çok rahatlar, çok spor ve çok şık şekillerde, çok farklı şekillerde kombinlenmeye çok müsait parçalar olduğu için ben çok severek aldım. Kesinlikle dolabımın zamansız parçalar arasında giren parçalardan olduğu için ilk önceliği e, bu pantolonu tan- tanımak istedim. E, bugün de bu pantolonla size böyle pembe ve kırmızı tonlarında, yeşil ve mavi tonlarında, bir de lacivert ve siyah tonlarında üç farklı e, tonda ve stilde, renk aralığında kombinler yaptım. Bugün bunları paylaşacağım sizlerle. Umarım beğenirsiniz. O zaman şimdi ilk kombinimle başlıyorum. Bakalım neler yapmışım, hep beraber görelim. Evet, şimdi ilk kombinle karşınızdayım. Ben bu kombinde çok sevdiğim püsküllü bir ceketi tercih ettim kombinlerken. Böyle kot bir gömlek de tercih ettim ama siz mavi tonlarında pamuksu bir e, gömlek de tercih edebilirdiniz. Sadece hani burada benim tavsiyem, e, bu ben biraz daha böyle hani günlük hayatın içerisinde olabilecek ama şık bir kombin yapmaya çalıştım. Bu casual chic dediğimiz <laughs> yani. Onun için de hani daha dökümlü formda, daha böyle boyfriend kesim bir gömlek tercih ederseniz daha iyi olur. Ee, yine mavi kısa topuklu ayakkabılarımı tercih ettim. E, çünkü ben e, bu tip e, parçaların, yani bu tip kısa ve bol paça parçalarda biraz topuğun iyi gösterdiğini düşünüyorum. Düz tabandan çok daha iyi gösteriyor. Özellikle eğer siz e, belden aşağınızda, basen bölümünüzde ya da bacaklarınızla ilgili probleminiz varsa, hani bacaklarınızın biraz kalın olduğundan, bileklerinizin kalın olduğundan şikayet ediyorsanız muhakkak böyle parçaları e, Bir tık topuklularla kullanmaya özen gösterin. E, olduğunuzdan daha ince ve uzun gösterecektir. Onun dışında kahverengi bir çanta aldım. E, hani üzerimdeki yeşil deri cekete, bir deri cekete e, uyabileceğini düşündüm. Ama böyle hani ayakkabılarla falan uyum sağlaması için de bir tane böyle tatlı bir fular bağladım bu sefer çantama. E, yine bu böyle e, yeşil desenli Komono gözlüklerimi taktım. Eğer dışarı çıkacaksam takacağım yani <laughs> en azından. E, bu arada e, şimdiden söyleyeyim, yani yaptığım bütün kombinlerdeki kullandığım parçaların markalarını bilgi kutucuğuna yazıyor olacağım. Hani e, video içerisinde söylemeyi tercih etmiyorum. Eğer merak ettiğiniz bir parça olursa oradan da bakabilirsiniz. İlk kombinim böyle. Ben bununla gün içerisinde bir e, öğle yemeğine de gidebilirim. Arkadaşlarımla buluşmaya da gidebilirim. E, ya da ofise, ofise de gidebilirim. Bir toplantıya gidebilirim. Aslında her yere kullanabileceğimiz bir kombin oldu. Kahverengi rujumu sürdüm. E, bir de genellikle böyle e, mavi yüzüklerimi takmayı tercih ettim. Bu şekilde. Şimdi ilk kombinim böyle. Ben ikinciye gidiyorum. Evet, şimdi ben ikinci kombinimi giydim, geldim. E, ikinci kombinde tercih ettiğim renkler pembe ve kırmızı oldu. Ben pembe ve kırmızıyı e, hem birbiriyle çok yakıştırıyorum hem de beyazın yanına bence çok yakışıyorlar, çok tatlı duruyorlar, çok trend duruyorlar. E, ilk kombinimde tercih ettiklerim biraz yeşil mavi tonlarıydı. Daha böyle doğal renkler ve herkesin tercih edebileceği renklerdi. Bu kombinim ise böyle biraz daha tatlı, günlük. İşte böyle hani pazar günü mesela işte atıyorum kahvaltıya gidiyorsunuz, gezmeye gidiyorsunuz ya da bir gün sinemaya gidiyorsunuz, arkadaşlarınızla buluşmaya gidiyorsunuz. O zamanlarda giyebileceğiniz bir kombin. Onun için böyle e, en sevdiğim spor ayakkabılarımı tercih ettim. Stan Smith'lerim. E, ben Stan Smith'lerimi özellikle arkası kırmızı detaylı aldım zaten. Sırf bu tip kombinlerde kullanabileyim diye. Çünkü e, ben kırmızı rengi eğer e, tabii ki de çok feminen olduğu için eğer gün içerisinde kullanacaksanız detaylarda kullanmanın çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Fular gibi bir detayla, ayakkabıdaki bir detayla ya da çantadaki bir detayla ya da rujunuzdaki bir detayla kırmızıyı kullanarak böyle en spor parçalarınıza bile ufak şıklıklar ve dikkat çekici yönler katabilirsiniz. Şimdi ben e, az önceki kombini anlatırken e, genellikle topukluyla giymeyi önermiştim. E, ama hani merak edersiniz diye söylüyorum. Benim boyum yaklaşık bir yetmiş iki ve bacak boyum gerçekten biraz <laughs> fazla uzun. O sebeple hani ben e, spor ayakkabıyla giydiğimde en azından bende çok fazla sırıtmıyor bu tip pantolonlar. Yani bu böyle tamamen eğlenceli, şepşeker bir kombin oldu. Şimdi ben üçüncü kombinime geçiyorum. O biraz daha klasik ve ciddi bir stil olacak zaten. E, ve kısa beyaz bol paça pantolonla yaptım. Son kombine geldik. Bu son kombinde de tercih ettiğim renkler e, böyle siyah ve lacivert tonları oldu. Ben zaten hani lacivert ve siyahı çok birbirine yakıştırıyorum. Özellikle biraz daha böyle klasik, ciddi bir görünüm istiyorsanız hani bu tip renkleri böyle bir beyaz pantolonla kombinleyebilirsiniz. E, ben yine çok sevdiğim, bu sezon aldığım e, Zara bağcıklı ayakkabılarımı tercih ettim. E, bunlar zaten hem çok trend duruyor, gün içerisinde bir şıklık istiyorsanız kullanabilirsiniz ya da yine böyle klasik bir şey E, bir kombin yapmak istediğinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, blazer ceketimi tercih ettim. Onu böyle siyah bir tişörtle kombinledim ve e, bu choker dediğimiz kolyeler bu sezonun en büyük trendlerinden. E, ben de oldukça müdavimiyim bunların. E, onlardan birini tercih ettim. Lacivert'te bir çanta aldım. Yine biraz daha böyle klasik stile uygun. Bu kombinimde dediğim gibi e, biraz daha klasik ve biraz daha ciddi tarzda giymek isteyenler için bir alternatif olabilir diye düşünüyorum. Benim üç e, kombinim de bu şekilde oldu. Size beyaz e, kısa bol paça pantolonla üç farklı stil yaptım. üç farklı stilde de genellikle üç farklı e, birbirine yakın renklerden kullanmaya çalıştım. İlk kombinim e, mavi ve yeşil tonlarında olan e, bir kombindi. Daha e, natürel tonlarda, daha sade ve böyle huzurlu bir görünüm verebilecek renklerdi. İkinci kombinim biraz daha böyle şeker kız kendi tadındaydı. Kırmızıları ve e, pembeleri bir arada kullandık. Ve son olarak da bu kombinimde e, lacivert ve siyah renklerini bir arada kullandık. Biraz daha ciddi bir kombin yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. E, eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Klasik cümleleri kuruyorum artık ben de. E, ve lütfen abone olmayı da unutmayın kanalıma. Bir sonraki videodan haberdar olmak için. E, yine aşağıya da yorum bırakmayı da unutmayın. <laughs> Size çok fazla görev verdim bu videoda. E, hangisini beğendiniz, hangisi sizin stilinize en yakın? E, ben de bilmek çok isterim. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.